Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 6. koşu olan Bir Talih Anneler Günü koşusu başladı. Liderliği iç kulvardan gelen 4 numaralı Prenses Sylvester aldı. Fark 1,5 boya kadar çıktı. Orta kulvarda 10 numaralı Mangusta. Dışarıda 12 numaralı My Little Girl. Aradaki farkı azaltmaya çalışıyorlar. Dışlarına da 11 numaralı Mitros on Fire geldi. Daha sonra orta kulvarda 9 numaralı Giz var. Bir boy geride iç kulvarda 7 numaralı Bosetti, hemen dışında 2 numaralı General Brella. Bu ikilinin bir boy gerisinde orta kulvarda şimdi 3 numaralı Lavender yarım boy kadar geride, içeride 5 numaralı Seeding Star. Bir boy geride 1 numaralı Final Duty, daha sonra 8 numaralı Flying Spice, içinde de 6 numaralı The Beautiful Ece sırasıyla son 800 metreye girildi. İç kulvarda 4 numaralı Prenses Sylvester önde, fark 1,5 boy kadar. 12 numaralı My Little Girl ikincilikte, bir boy geride içeride. 10 numaralı Mangusta var, yarım boy geride 2 numaralı General Brella, daha sonra 7 numaralı Bosetti bir boy kadar geride, dışarıda da 11 numaralı Mitros on Fire, içlerinde 5 numaralı Seeding Star sırasıyla son 400 metreye girilmek üzere. Koşudaki liderliği 4 numaralı Prenses Sylvester yapmayı sürdürüyor içeriden. 10 numaralı Mangusta dışarıdan, 2 numaralı General Brella atak yaptılar enişten. 5 numaralı Seeding Star'ın da çabaları dışarıdan. 3 numaralı Lavender'ın da ataklarıyla son 300 metre, son 200 metreye orta kulvarda 4 numaralı Prenses Sylvester önde geliyor dışarıdan. 3 numaralı Lavender geliyor. 3 numaralı Lavender liderliyor. Farkı da 2 boya kadar çıkartıyor ve koşu 3 numaralı Lavender kazanıyor. 2 numaralı General Brella ikinci, 8 numaralı Flying Spice koşu üçüncü olarak tamamladı. 6. koşu olan Bir Talih Anneler Günü koşusunu 3 numaralı Lavender Vedat Abiş'le kazandı.
Herkese merhabalar. 99. Gazi Koşusu özel yayını ile sizlerle beraberiz. Şu an gecenin 1.30'u. Saat 1.34. Hala yarış izliyorum. Yorum yapıyorum. İnşallah yazdığımız gibi gelir. 29 Haziran Pazar 9 koşulu İstanbul programı var. İkinci altılıdan bahsedeceğim. Toplamda 87 at start alıyor. İkinci altının ilk ayağı dördüncü koşu. Zübeyde Hanım koşusu, kısraklar dişiler mücadele edecekler. 1600 metre çim. Toplamda 13 at start alıyor. Burada koşunun seri ismi, en seri ismi değil de seri ismi belki Madame Oracle, 9. kulvardan çıkan Madame Oracle veya 12. kulvardan çıkan Mitros on Fire dışında kaçacak bir at ben göremiyorum. Belki istese de kaçamaz veya bu isimler önde de gidebilirler.
Mitros On Fire mesela iki yarış önce kaçarak bitirdi. Madame Oracle İstanbul sentetiğinde kaçarak bitirdi. Dışında herhangi bir kaçak bir isim yok. Önde giden isim sayısı fazla. Yarışın temposu hızlı mı gider, yavaş mı gider bilmiyorum. Veya bu iki isim önde birbirini yer mi bilmiyorum ama yarış nasıl giderse gitsin fark etmez. Kim kovalarsa kovalasın, kim kaçarsa kaçsın, o da fark etmez. 6 numaralı Lavender affetmez. 1400 metre çim pistte kazandığı koşu tereyağından kıl çekercesine transit bir birincilik geldi ve kazandı. Aradan sonra bir yarış gördü. Kumda 3. oldu Lavender. Daha sonra ağır çimde çok rahat böyle sprint attı. Birinci oldu. Yani her şey Lavender'ı gösteriyor. O yüzden 6 numaralı Lavender burada tek çıkıyor. Çok zor bir koşu. Rakibi var mı? Var. Hani burada kimi tutuyorsanız yazın. Hangi atı yazarsanız yazın. Gelmez diyemem bu koşu için. Gerçekten çok zor bir koşu. Arasında yani işlerinde grup 1, grup 2, grup 3, 3 kazanan, kısa vade kazanan çok at var. Tecrübeli at var, tecrübesiz at var, genç at var, yaşlı at var. Çok çok zor, zor bir koşu ilk ayağa koymuşlar. Zaten ilk iki ayak çok zor olduğu için ya altının ayağı ya beşlinin ayağı bana göre patlayacak. Ama normal şartlarda buranın favorisi benim gözümde Lavender. Kazanırsa normal sonuç olur. Her yarış üstüne koyan bir isim. İyi bir ivme de yakalayacak. Bunu da göreceksiniz. O yüzden burada Lavender'sız asla oyun olmaz. Lavender diyorum. Çizgiyi çekiyorum. Soru işareti. Geldik 5. koşuya. Her sene patlayan, sürprizle sonuçlanan Anafartalar koşusuna açıyorum Anafartalar koşusunu. Comeback Israel Karataş ile kazanmış. Hefe'de Hefes Tolga Yıldız ile kazanmış. Esket Tolga Yıldız ile kazanmış. Vincitore Grup 1 kazanmış. Kuzey Yağmuru kazanmış. King of the Sun kazanmış. Böyle gidiyor. Ama hemen hemen %80 sürpriz bitiyor. Anafartalar koşusu. Burayı ben size bırakıyorum. Çok at diyorum. Gerekse hepsi yazın. Hangi atı tutuyorsanız yazın. Burada da kaçacak isimlerin başında 3 numaralı Drowsy, 7 numaralı Klein, 6 numaralı Gökberk, 10 numaralı Playmaker, 2 numaralı Dragon Kingdom kaçabilecek isimler. Bu isimlerin dışında böyle aşırı seri kaçabilecek bir at görmedim. Bu isimler hep beraber koşmadığı için o kafayı alır, o onu yer, o bunu yer diyemiyorum. Ama kafayı alanın bitiremeyeceği bir yarış görüşündeyim. Çünkü ikramiye yüksek, kupa var. Her jokeyin, her antrenörün, at sahibinin kazanmak isteyeceği bir koşu. Kaçanın değil de özellikle önde gidenin, iyi yer tutanın kazanacağı bir yarış olacak bu yarış. O yüzden bu yarışı ben sizlere bırakıyorum. Çok at yazın, geniş tutun, istiyorsanız kapatın. Asla sözüm lafım olmaz ama kaçacağına inanmadığım Poetry in Motion, Rainy Sal, Seol, Ankara'dan gelen iyi bir ivme yakalayan Rainy Sal, Seol ve önde giden Southern Fire 11, 13, 15. Burada benim favorim. Kazanırsa da normal sonuç olur ama at sayısı fazla, yol bulma sorunu olacak, trafik olacak. Çok zor bir yarış ama 11, 13, 15'siz asla kupon olmaz düşüncesindeyim. Önde giden, bekleyen, kaçak olup önde giden 3 isim burada bayağı bir sırıtıyor. 11, 13, 15, 13, 15, 11, 15, 11, 13 favorim. 3 tane at benim analizimde kabak gibi çıkıyor. Altına çizgi çektim, soru işareti. Geldik Gazi koşusuna. Her yıl bir sefer düzenlenen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adına düzenlenen Gazi koşusuna geldik. 6. koşu 5'i 15 geçe koşacak. 2400 metre çim. Toplam 22 at start alıyor. Burada 5 numaralı Broart dışında kaçak bir isim yok. Buradaki kaçacak bir isim yarışı kopartmak için kaçar. Son 600'den, son 800'den, son 1200'den sonra liderliği alır. Araya açmak ister. Eküri var mesela, Kurtel Ahır'ın ekürisi var. Gizli ekürisi. Belki bir at ön tarafa gelir, yarışı karıştırır. Her sene Kurteller bunu yapıyor çünkü. Onun dışında böyle baktığım zaman Broart dışında bir kaçak at olmadığı için belki önde giden at da liderliğe yükselebilir. Yarış temposunu Saadettin Boraz belirleyecek. Onu da söyleyeyim. Bu zor yarışta ilk defa yıllar sonra, yıllar sonra ilk defa Böylesine denk bir mücadele gördüm. Atların hepsinin ayakları düz bassın. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden kaliteli. 3 tane dişi var. Takı değişikliği var. Tulumar, Dejavu, Petit Love takı değişikliği var. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden kumaş. 30 milyon ikramiyeyle bu yarışta ilk defa yıllar sonra zorlandım. Bu atların hepsi böyle küme küme düşünün. Altılı, 12'li, 18'li gruplar halinde düşünün. Koşmuşlar, o onu geçmiş, o onu geçmiş, o onu geçmiş. Hepsi yakın ara. Birinci ile işte 5. 6. 1. 8. arasında 30 salise, işte 1 saniye, ne bileyim 70 salise fark var. Hep yakın ara bitirmiş. Hepsi birbirini geçmiş. Yani o kadar çok bir zor bir yarış ki. Ne bileyim Tom bir hiç geçirmeden bu yarışa gelmiş. Ne bileyim yarışın favorisi Zamburaga ya da Special Man çıkacak muhtemelen. İşte bu atların ardında ikinci, üçüncü, dördüncü olan atlar var. Yakın ara bitirmiş. O kadar zor bir yarış ki anlatamam sizlere. Burada benim favorim ilk defa İstanbul'a çıkacak. İlk İstanbul pistine, Çim pistine çıkacak. İlk defa 2400 koşacak. Son iki yarıştır. Son metrelerde çok rahat gelen ama arttıramayan 8 numaralı Grande Flusso. Müslüm Çelik'in hiç gazi birinciliği yok. Neden olmasın diyorum. Kazanabilir. Her ne kadar burada Zamburaga veya Special Man gazetelerin AGF'si olsa da AGF tuzağına düşmeyin. Bu zor yarışta gerçekten çok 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 ama çok zor bir yarış. Hani yarın favori %25 AGF alırsa %15'lik, %5'lik, %3'lük atın bile şansının olduğu bir koşu olacak. Belki Ahmet Çelik önde giden Kütay'ı yarışı kopartır kazanabilir. Misal veriyorum. Handsome King son attığı sprinti atabilir, kazanabilir. Pro Sanç işte kazanara giriyor, kazanamıyor. Az farkla üçüncü oluyor. Kazanabilir. Ne bileyim Last King, Handsome King'in kazandığı yarışta ikinci olmuş, kazanabilir. Albayrak, Zamburaga yarın favori burunla son anda geçilmiş. Belgratan yakın bitirmiş. Brain Brewster'ın bir yarışı var. Arada yol bulamadı. Ahmet Çelik'le dördüncü oldu mesela. Database var. Özenle hazırlanmış. Yarış seçtiriliyor. Dinlendiriliyor. Geçen sene Emre Hagun'un atı Dragon Flame Akın Sözen'le kazandı. Yani Patrick Star var. Son yarışına hayran kaldım. Bir önceki yarışına hayran kaldım. Tombi dediğim gibi hiç geçilmedi. Tulumar bir önceki yarış sertlik yaptı, kafaya çıktı. Bu yarış kafaya çıkarsa işi zor. Beklemesi lazım. Sertlik yapmaması lazım. Son dördüncülüğü kötü değil. Yakın ara bitirmiş. Zambura ardında. Bunnem son yarışta koşan Emezik Taç ardında gelmiş, geçmiş. Bir önceki yarış çok güzel. Bir önceki yarış 9. mu, sonuncu mu, 10. muydu? Yakın ara bitirmiş. Dejavu Petit Love 3. 4. olmuş aynı koşuda. Üçü de dişi Bunnem ile birlikte. Yani çok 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 zorlu bir gazi bekliyor. 60, 70, 80. Yıllar önce Sufi kazanmıştı. 18 lira Ganyan'la Bekir Gökçe ile. Hiç unutmam. Sanki o yarış gibi andırıyor onu. O yüzden burada benim <laughs> Grande Flusso benim favorim. Altı çizgi soru işareti. Çok zor yarış. Gerçekten söylüyorum. Bu kadar zorlandığımı düşünmüyordum. Yani ben zor yarışların adamıyım. Anlatıyorum. İzliyorum. Bildiğimi söylüyorum. En son Ercan Fırtına YouTube kanalında Last Symphony 20 lira 70 kuruş ganyan tek verdim. Yüzümü kara çıkarmadı. Çıktı geldi. Kimseye şans vermedi, atı tek çıkardım. Çıktı geldi. İnatçı karakterini ortaya koydu. Kazandık. Kaçarak bitirdi. Ama bu koşu gerçekten herkesi aşar. Beni değil. Herkesi aşar. Geldik 7. koşuya. İkinci altının 4. ayağına grup 1 Haliç koşusu 1600 metre çim. Burada muhtemelen yarın %50-60'ı AGF'de görecek bir isim var, Şarabank. Bu isim bir önceki yarış 5 boy 6 boy farkla kazandı. Kaçarak kazandı. Son yarış Brave the Storm. Sonradan liderliği aldı Brave the Storm ama hiçbir şey yapamadı. Şarabank geldi. Liderine son verdi. 1,5 boy farkla Riyakar ve Native Ability önünde birinci olmayı başardı Şarabank ama grup sertleşti gibi. Hani 5 boy 6 boy attığı bir yarış değil bu yarış. O yüzden yarın Şarabank %50-60 Türkiye'deki olacak. Bu ismi yıkılma durumu var. Sırasıyla 7 numara Riyakar çok az farkla, biraz daha belki beklese zorlayacak, yarım boya inecek fark. Veya zamanında yürüse bir şey diyemem şimdi, olmuş bitmiş ama Riyakar sınıf atladı. Son yarıştan bir önceki yarış sınıf atladığını gösterdi. Çok kalite bir isim. Herhalde artık çim tercih ederler. Kumda fazla zorlamazlar diye düşünüyorum. Çimde sanki daha iyi. Öyle geliyor bana.
Şarabenk'in en ciddi rakibi Riyakar. Zamanında vites attırırsa, zamanında sprinte kalkarsa, Brave Storm'un kaçacağı, Şarabenk'in iki gideceği yarışta. En ciddi rakibi 7 numara Riyakar sınıf atladığı için. Daha sonra 5 numaralı Madras. Bu at çok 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 kalite bir at. Gazi 15. olsa da Gazi'den çıkanlar bozuluyor. Ondan sonra 2-2-2, 3-1, 4-3. Bir yarış kazanmış. Hepsi tabela içerisinde. Kazancı 15 milyon neredeyse. Çok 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 iyi yarışlar koşuyor. En ciddi rakibi 3-7'den sonra Şarabenk'in Riyakar'dan sonra Madras diyebilirim. Gerçekten Ercan Çankaya döve döve getirir. Sert jokey. Madras yarın AGF'de çok düşük. Söylüyorum size. AGF'si çok düşük çıkacak ama en az Riyakar kadar şanslı. Daha sonra 8 numara Taştı Mum. Bu isim geçen sene grup 1 kazandı. Açıyorum şimdi. Karayel koşusunu kazandı. Saat 2'ye geliyor. Biraz esnedim, uykum geldi. Kusura bakmayın. Üçüncü olduğu yarış var. Aradan sonra yarış gördü. Altıncı olduğu yarış var. Tay deneme. Bu isim çok kaliteli bir isim. Bu isim yarın AGF'de biraz gerilerde kalacak ama çok kaliteli bir isim. Aradan sonra iki yarış da gördüğü için şansı var mı? Evet var. Dördüncü sıraya yazdım. En sonunda 2 numaralı Burgaz. Bu at aygır olacaktı. Geri çektiler. 239 gün arası var. Ama fark etmez. Gazi'den sonra bozulmayan atların başında geliyordu. Biraz form durumu geri olsa da şampiyon şampiyondur. Bu yarışa muhtemelen hazırlamışlar belli ki. Burada da 2 numaralı Burgaz buraya yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Geldik 8. koşuya. Grup 2 Ali Rıza Bey koşusu 1400 metre çim. 9 şey 10 tane start alıyor burada da yarışın favorisi herhalde %70'i görür Deniz Efe. Kaçak atlar kim? Ömür'ün oğlu, Zincir Koparan, Bornovalım. Dışında kaçak bir at göremiyorum. İstese de kaçamaz. Önde giden atlar da var. Burada kim kaçarsa kaçsın. Deniz Efe herhalde geçirene kadar tek atacağım yine. Bir ara sanki bocaladı gibi, uzunu çıkaramadı gibi, yapamadı gibi. Ama ideal pist mesafesinde özellikle 1400, 1600'de, 1500'de, sentetikte, çimde 1400, 1600 geçirmeyecek. Yani macera aramaya gerek yok.
At jokeyine cevap veriyor. Jokey yürü diyor, yürüyor. Ayak değiştir diyor, değiştiriyor. Kafaya al diyor, kafaya alıyor. İki git diyor, iki gidiyor. Üçüncü git diyor, üçüncü git diyor. Virajdan sonra arttır teşvikle. Kafaya al, yarış kopar. Cevap veriyor. Kenter gel diyor, cevap veriyor. O yüzden burada Deniz Efe'yi hiç yıkmaya gerek yok. Macera aramaya gerek yok. Zaten altılı yüksek bir ikramiye verecek. Bunu bu koşuda aramayalım. Deniz Efe'yi geçirene kadar herhalde tek yazacağız. Aynı katı zamanı gibi. Katı zamanı şartını doldurdu. Kilosu ağır. Açık yarış koşamıyor. O yüzden 65 kilo böyle görüyoruz. Burada Deniz Efe bence kazanan taraf olacak. Rakip vermiyorum. Geldik son aya. Grup 2 Nene Hatun koşusu 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim 16 at start alıyor. Burada da seri isimlerden Final Fantasy 4 numara, 6 numara Gold Flower, 10 numara Love Sea, 15 numara Visenya dışında seri bir isim görmüyorum. Önde giden atlar var. Mesafe uzun. Kulvar avantajları çok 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 iyi olmasa da son yarış Bunneme Gazi koşan, Bunneme geçilen ama tutarak kenter gelen Amazing Touch bu yarışta birçok rakibini geride bıraktı. O yüzden ilk şansı hak ediyor. Tek olmayı hak ediyor. Normal şartlarda burayı bir numara Amazing Touch'ın bu saydığım 3-4 isim, kaçak olan isim ardında önde giden atların da ardında son 400'den sonra yapacağı uzun sprint ile kazanmasını bekliyorum. Normal şartlarda burada Amazing Touch normal şartlarda geçilmez. Ama 13 numara Smart Children son yarıştan bir önceki yarış, ondan önceki yarış Kenter geldi, kazandı. Pist, mesafe, kum, çim, asfalt hiç fark etmiyor onun için. Bu at da sınıf atladı. 2000 metre sentetik mesela açıyorum. Smart Children Gold Flower. Derece çok iyi değil. Ama bir önceki yarışı 1600 Ankara. Kısa vade 8 dişi. Hem cinslerin yanında. Lausi rahat. Big Fortuna rahat. İşte Koca Hanım hepsini rahat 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 geçti. Ondan önceki yarışta 1400 metre kum. Dedim ya, kum, çim, asfalt, deniz hiç fark etmiyor. Shiny, bu yarışta koşan Shiny zor geçti. Ama çok rahat geldi. Kenter geldi. O yüzden burada da bir tek Amazing Touch 13 numaralı Smart Children iyi bir ivme yakaladı. Bu gruptan ayrı tutuyorum. Hani başka atlar var mı? Var. Yazılabilir mi? Yazılabilir. Ama 1 TL olduğu için maalesef yazamıyoruz.
O yüzden burada ben bir tek rakip 13 numara Smart Children ayrı tutuyorum bu gruptan. Şimdi özet geçersek ikinci altının ilk ayağı. 6'yı isteyen tek atsın, isteyen rakip yazsın. Rakip çok var. Denk bir mücadele, çok zor bir koşu ilk ayağa koymuşlar. İlk ayak patlamazsa ikinci ayak patlar. İkinci ayakta da işte 11, 13, 15, 15, 13, 11 ayrımsız. 3 at önerdim. Ağır basıyor benim gözümde. Rakip var mı? Var. Çünkü her sene Anafartalar koşusu patlıyor. Hiç ummadığınız bir isim gelebilir burada. Burayı da geniş tutabilirsiniz. Tuttuğunuzu yazın. 8 Grande Flusso ya da soru işareti çok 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 at. Yani ilk 3 ayak risk alınmayacak ayaklar. Her ne kadar ben işte 3 at, 1 at, 1 at önersem de bunlar benim analizim sonucu. Ama at sayısı fazla olduğu için bazen analiz bile sökmüyor. Ya da yarışın gidişatı değişiyor. Ben mesela bugün Diyarbakır'da ilk ayak 2 numara Yılmaz Şah'ımı tek verdim. At Diyarbakır'da dolaştı. En içeriden en dışarı geldi. İkinci oldu. Ondan sonra Habuşe 5. ayakta koşan. Türkiye teki yanında. 4 numara Habuşe tek verdim. O at da yarışı çok bekledi. Yarışı Diyarbakır'da dolaştı. Yarışı uzattı. Geldi. ikinci oldu. 1 numara Pret of Sea tek verdim. Kazandı. Mesela bunlar olunca ben yatıyorum. O iki isim de yarış uzatmasaydı veya biraz daha beklemeseydi, zamanda sprinte atsaydı, sprinti zamanda kalksaydı bunlar tabii ki de olmayacaktı. Ama işte ben ne kadar analiz yapsam da çalışsam da bazen bunlar çöp olabiliyor, değişebiliyor. Normal şartlarda nasıl Last Symphony kaçıp bitirir diyorsa normalde öyle olması gerekirken bu yarışta da böyle olursa benim söylediklerim hepsi gelir. Yarışın gidişatı değişirse, jokey hata yaparsa <laughs> buna ben hiçbir şey yapamam. Yapamıyorum. Üzgünüm. O yüzden bunun da bilgisini vereyim. Daha sonra Şerebank bir adım önde olsa da farklar azaldığı için son iki yarışı, son yarışından önceki iki yarış rahat rahat kazansa da son yarış farklar azaldı. Grup da sertleşti. Belki daha da sertleşecek. Çünkü genç bir at. Tecrübesiz demiyorum. Kafa tutuyor kendinden yaşça büyük rakiplerine. Normal şartlarda favori olmayı hak ediyor ama rakipleri çok dişli bu sefer. O yüzden 3-7, 5-8-2. Daha sonra 2 numara Deniz Efe ne olursa olsun elim gitmiyor yıkmaya. Tek. Son ayak bir tek. Rakip 13. Bu şablon 3 at, 5 at 15, 30 TL.
Altına soru işaretlerini doldurun. Ben de yarın dolduracağım. Geniş kupon yapacağım. Ortaklı kupon yapacağım. Yarın ortak bulun, öyle yatırın. Çok para verecek, size söyleyeyim. Bir atta bir plasede 100 bin lirayı görebilecek bir altılı. Tevziye çok yüksek olacak. O yüzden dikkatli oynayın. Tuttuğunuzu yazın. <laughs> Yarın ya da öbür gün veya salı günü Ercan Fırtına kanalında uygun zamanda programda canlı yayında veya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saat şu an tam 1.59. İyi geceler. Umarım yazdığımız gibi gelir. Umarım faydam olur. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumları da bekliyorum. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Teşekkürler yayını dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. İzmir'den selamlar.